Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile videosuyla tekrardan <laughs> karşınızdayım. Oğlum sürekli karşınızdayım diyorum millete ya. İyi seyirler. Beğenilerinizi bekliyorum. Nerede kamera? Kamerayı da unuttum nerede olduğunu. Hepsini birbirine.
İnsanları karşına alma Aykut, yanına al.
Lamis. Tamam. Kuzen böyle iğrenç espriler yapacaksan ben beklerim. Her zaman bekliyorum.
Vallahi mı?
Tabii efendim. Abi adam indi. Adam bizden önce indi.
Bir gün şu erken erken inmeyi çöz. Tokatlayın, tokatlayın adamı, tokatlayın.
Oğlum nerede? Kaçıyor.
Nereye gitti o? Vurdu beni ya. Bravo.
Hoppa.
Bravo Aykut.
Hoppa.
<laughs> Vur vur onu vur.
Gidin lan. Oğlum o kim? O da gitti. Oğlum silah ver.
Sandalye geldi, bıçaklıyor, bıçaklıyor.
O da bıçak atıyor. Hop. Hop. Oğlum gel buraya.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Hop.
Beni öldürdü ya.
Hop. O da gitti. Oğlum neler yapıyorum bıçakla görüyor musun?
Bravo Aykut. Bravo ya.
Adam geliyor. Şimdi silahla hiçbir şey yapamayacağız.
Makinasın ya, bravo.
Adamlar geldi, Allah çarpsın. Kaçmam lazım şu an.
Aa vurdu gene.
Kuzen sen neredesin?
Ben indim kanka, beni bıçaklayarak vurdu.
A C?
Amca senin ses, senin ses geri dönüyor ya. Ben ben de aşağıdayım.
Ha. Kuzen Enes senin senden şey.
Bana gelmiyor kanka. Acaba baba.
Ah be ben fark etmedim.
Benden değil de neyse bak yapıyorum.
Bak gitti şu an.
Sen yukarıda mısın amca?
Ben yukarıdayım baba. iki üç kişiyi bıçakla daldım. Onlar bilmiyor ki biz Gazi Osman Paşa çocuğuyuz yani.
Bravo.
Aldım üçünü de.
Ee,
İkisini kaf... Oba! Oh! Oğlum dur. Hayır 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 hayır. Hayır. Ah be. mister Senior.
Gördün mü?
Abi çok yedi. O da çok yedi. Bak onun da canı. <laughs> Onun da canı yok diyeceğim de demek istemiyorum. Adam çok tehlikeli. İçimden geçti iki dakikada. Ace ben tam oraya gidiyordum be. Dur neyse bir sonrakine gideyim bari.
Neyse gel hadi gel gel.
Tamam tamam hadi geldim gel.
Gel saldım gel.
Yo yo tamam tamam. Aa burada pasta da var.
ya
İki dilim pasta kesek de şuradan mutlu olak ya. Zaten doğum günümüze ayda yılda bir pasta geliyor. Ne alaka bilmiyorum ama.
Çok seri attım, sorry.
Bu ne lan?
Valla ben tutamadım ama.
Ben ben pompalı attım yanlışlıkla.
Ya gençler, o bu değil de ne eksik biliyor musunuz?
Ha, ne eksik lan?
Amca burada M dört var.
Ben karı.
I got supplies. I got supplies.
Abi. <laughs> Tek derdimiz bu mu?
Oh.
Adam <laughs> ama doğru, eksiyiz abi. Adam haklı. Eksiyiz de. Anam karı. O neydi öyle? Kimdi o?
Beklediğim reaksiyonu vermediniz buna ama ya.
Olsun be. Olur be. Sen ne bekliyordun ki bizden?
Ay şimdi adam şimdi adam yayında yani.
Oğlum birimiz ev... A C evli zaten. Yoksa yayında adam diyecek şey çok kelime bulurdu. Yayında olduğu için kendini kısıtlıyor. Değil mi A C?
Gülebilirdi, gülmedi.
Of ya mı dedi. Abi sevmiyor demek ki.
I got supplies.
<laughs>
I got supplies.
Seviye üç yelek.
Geliyorum.
Lazer. Pardon.
O ha.
I got supplies. I got supplies.
I got the plo. Yayın.
Akıyor maşallah.
Oh, geliyor sana botlar, geliyor. İnsan bir der ki kuzenim gel sana bırakayım.
Aa pardon, ben unuttum lan.
Nerede?
Sen,
Nerede? Ben de yanındayım ha.
sen bir de short sattın değil mi?
Ne?
Yanındaki A C baba, ben değilim.
Biliyorum. Paramı geri istiyorum. Oğlum mister Senior'a bak. Beni vuran adama bak. Adam ne vuruyorsa vursun her şeyde bir şey çıkıyor. <laughs> Nerede abi?
Ay ya. Uğur Mumcu da çok tehlikeli ya.
Kankalar galiba onlar. E, büyük ihtimal öyledir. Yani ikisi de aynı ekiptir. Baksana Edwin de onlardan. Bu Edwin o Edwin olabilir mi? Lan üçüncü seviye yeleğimiz varmış zaten ya.
O Edwin kanka. Bu Edwin.
Sen onu biliyorsun değil mi? Edwin mi?
Biliyorum biliyorum.
Tamam ben bilmiyorum.
Edwin o.
Uğur Mumcu.
Lazer ister misin çocuk adam, alayım mı sana?
Olur. Bayılırım.
M dört yüz.
Oğlum.
I got supplies.
Ben bir hasta mı oluyorum? Ne oluyorum böyle ya?
Olur be kanka, ne olacak?
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hani M dört nerede? Ha, lazer buradaymış. Sıp hop sıp.
M, M dört aşağıda lan. Lazer bende lan, orada da mı çıktı?
Burada da çıktı. Çok tatlı abi.
Tamam, atıyorum ben de geri o zaman.
O portal da aldı.
Abi ben M dört işaretledim amca bir tane. M dört işaretledim bir tane seviye üç yelekte.
Tamam onu aldım aldım.
Ha, seviye üç yelekte işaretledim.
üç üç istiyor musunuz üç? üç lanet bir şey olduğu için sevmiyorum ben.
Yok. Acaba baba teleferikle gitse miydik?
Geçiyorum abi. Geçtim. Hop.
A C diğeriyle gittin ama.
Buradayım.
Geçtim.
Biz de geliyoruz.
Tam doğru yere gitti oğlum.
Tamam.
Allah cezanı vermeye. Ana yanlış tuşa bastık ha. Hadi be kardeş. Ataş mataş çıkıyor, bir şeyler oluyor bak. Ataş ataş. A C oradan da diğerine geçti. Çok iyi abi. Hayır geri gidiyorsun. Manyağa bak, ne yapıyorsun lan?
Oğlum nereye gidiyorsun acaba bazen?
Oğlum bunlara bak, Marsia. A C gidiyor. Biz de onu takip ediyoruz.
Buradan gitmeyecek miydik?
A C sanki diğerinden gidecektik gibi ama yanlış mı oldu? Power plant'ın üstüne gitmiş o.
Çok önemli değil amca.
O zaman biz de sana geliyoruz abi. Zınk.
Benim için önemli.
Benim için önemli lan. Abi bir şey olmaz ya.
Hayırdır ne yaylana yaylana konuşuyorsun amca?
<laughs> Seni yerim ha.
<laughs>
Seni yiyeceğim. Zınk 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 zınk.
Oğlum bu ne kürek mürek çıkıyor adam vurunca ya.
Kürek mi?
<laughs>
Küreğin ne işi var oğlum oyunda?
Evet.
Manyak mısın?
Oğlum adam vuruyor ya, yan tarafta gösteriyor ya.
Hı?
Hani buz, buzla vurunca buz şeyi çıkıyor falan, orada da kürek gibi bir şey çıkıyor yani.
Ha.
Yeni bir. Anlamaz ki cahil, anlatamıyoruz ki.
Tamam şimdi anlaşıldı. Yani cahile ne anlatacaksın ki? Ne demişler? Cahile lafı kes. Kes miydi? Öyle bir şey.
Bravo, bravo amca. Tamam bravo bravo.
Bravo abi.
Tamam boş ver bravo.
Bravo abi.
Bravo.
Bravo boş ver.
Seni tebrik ediyorum.
Hacı sen nereye gidiyorsun?
Ben de bilmiyorum ki.
Baba adamlar yağlıyor diyoruz.
Şey alan arıyorum.
Acaba zamanı oynuyor herhalde.
Yok alan arıyorum.
Yok alana gitmeye çalışıyoruz da alan anasını sattım.
Hop hop. Aile var burada.
Sürekli şeyde ileride.
Ne biçim konuşuyorsun?
Aa adam, aa, adam, adam iniyor.
Aa!
Bak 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 bak. Bak adam indi gördün mü?
Aa!
Gördüm. Gördüm. Görüyor musun sen şu işi? Derman G Mame.
<laughs> Ee? Yandan gel mange kako kako.
Kakao. Adamın adını görmedim Michael.
Yo. Ben nereye ateş?
Derman Game.
Bak şurada da drop var.
O ha tamam. Burada da drop var.
Marked a location. Marked a location.
E hadi abi. O abi Edwin Mark siyahı yağladı. Senior da Rain'i yağladı. Oğlum kim, müzik... Kimsiniz lan siz?
İyi iyi, onlar birbirlerine düşsün. Biz hepsine birden düşmeyelim.
Abi adamlar yiyor. Yiyin birbirinizi abi. Bak. Hakan Makan gitti arada. Hakan sen ne istiyorsun abi? beş ceza oldu.
Lan ya Hakan.
Aa,
Marked a location. Marked a location.
Adam mı var?
adam.
Yok, drop var.
Oğlum adam nerede lan? Benim baba hiç drop'um isabet etmediği için şey drop'um diyorum ya. Neydi lan bunun ismi?
Oğlum adam, adam yok oldu lan bir anda.
Ben de görmedim. Halıya malıya mı çıktı acaba?
Eridi mi? Eridim.
Yedi bayağı yedi de kaçtı.
Baba benden bir tane yedi.
Erimedi ya.
Yo, bayağı yedi o.
Afiyet olsun. Halı var mı abi? Halı yok. En temizinden.
Ya gene alanı nereye verdi ya?
Of. Ecel, adamın ismini görüyor musun Ecel? Biraz daha zorlasa Ezel oluyormuş.
Evet.
Amca şu tarafa sis attı bak.
Aa.
Sis attı sis.
Aynen aynen.
Oğlum çok uzak oraya.
Ya
Yandan gel mange.
Sıkayım mı?
Tıklaya tıkla, varsa tıkla.
gördüm adamı.
Tık. Günaydın efendim. Konum? Oğlum hiçbir şey göremiyorum lan.
Attım.
O bana deniyor. Oo arkada arkada. Onu yağladı.
Önümüzde lan, nasıl arkada?
Yok yani onun arkasındaydı. Şuralarda bir yerdeydi de.
Marked a location.
Abi nerede? Bir info alabilir miyim?
Taşa geçti herhalde. Nereye geçtiğini görmedim bak. E şuralarda bir yerlerdeydi amca. Aa üst, üst solundan geliyor. Bak solundan iki kişi geliyor.
Ananı beni görmüş lan o. Çok sıktım ama kuzenciğim. Tutabilir misin? Teşekkür ederim. Biri halıyla uçuyor. Gel çabuk tut beni, halıyla geliyor. Halı geliyor halı. Yar elel yar elel.
Neredesin ya?
Ah!
Oho gel buraya.
Düşman görüldü.
Arkaya mı? Sen neredesin oğlum?
O ne lan? Uy. Adam çok iyi vuruyor amca.
Aa, baba.
Karla vurdu. Adam iyi.
Beni de karla vurdu ya.
Geliyorlar. Port, portalla geliyor.
Portalla geldi. Sen portal açsana, ben şuradan eve geleyim. Tamam tamam şaka yaptım.
Ben top portal yok.
Oğlum şuraya gel, adamlar buradan geliyor zaten.
Oğlum arkadan mı baydılar beni?
Hayır be kardeş.
A C Baba'ya koşmamız lazım hemen.
Zık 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 zık.
Evet acele acele, acele etmeyin.
Sen orada mısın?
Thank you.
Ben aşağıdayım. Biraz daha alttayım.
Portalla geleyim.
Hayır hayır hayır, bekle orada.
Yok portala gerek yok.
Canlı tazele yeter.
Adamları kes amca sen.
Sizi sisliyorum.
Aynen.
Ben de arkalarından dolaşacağım.
Thank you.
Koş bomba attı.
Oğlum ben atıyorum size. Ben sizi sisledim.
Pardon. O hala tutuyor. Hadi.
Adam gelmiş. Taşta, büyük taşta. Yapma.
Evet. Güzel. Amca bravo. Ecel'i vurdun.
Bravo lan amca.
Harbi helal olsun ha. Güzel vurdun. Harbiden helal olsun.
Of. Oğlum biri öldü lan burada.
Of. Of. Beni de vurdu.
Ben ben. Solda, soldan vurdu. Aa bak taşın orada amca, görüyorsun.
Patla.
Havada patlama.
Bir daha.
Oh be, çok güzel gitti.
Aa çektiler onu.
Başkası aldı. Başkası aldı. Başkası aldı. Başkası aldı amca aynen. Soldan aldılar.
Alana git bebeğim, alana git.
Alana nasıl gideceğiz?
Olanca gücünle.
Aa, aa. Uğur Mumcuk burada. Hop buradayım.
O neydi lan öyle?
Bravo.
O ne lan?
Harbi ne olduğunu ben de anlamadım. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Ne olur öldür onu Aykut ya.
Kaç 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 kaç.
Kaçıyor Aykut.
Hop birini baydım. Ama noise.
Oy. Tamam, o alan mevzusuna kaçar o.
Kaçmaz kaçmaz.
Yapma be.
Ah be, can kurtarmaz.
Bez var, bez var.
Kurtarmaz.
Ah be. Güzel maçtı kanka. Yayınlanır bu maç.
Çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi.
Bu maç yayınlanır abi.
Güzelim şeye artı kırk mı? Onu lan. Üzüldüm. Bir tık ama böyle fazla değil, bir tık. Evin duvarını aldık abi, tertemiz. Altıncı madalyamızı da kazandık. Tatlı. Bu da parmağıyla gösterdi filan, böyle bir şeyler yapıyor. El sallıyor.
Üzdü ya.
Gerçekten üzdü ya. Çok iyi de o şey yaptıydık biliyor musun?